Herkese merhaba. Bugün konumuz aşk. Ve aşk yazı bu sene erken başlıyor arkadaşlar. Çünkü Venüs Haziran başında Güneş'le tam böyle kavuşarak Güneş'in kalbinde olacak bu sene. Bu 4 Haziran'da gerçekleşecek bu astrolojik olay, Venüs kavuşumları bu şekilde olduğu zaman gerçekten büyük olaylardır. Venüs Güneş'in kalbindedir artık ve 18 ayda bir olur bu durum. Ve en sonunda biz bu olayı 2023 Ağustos'ta yaşamıştık. Şu anda Haziran 2024'teyiz. Bu Venüs tüm ilişkiler için artık arınma zamanı olacak. Romantizm ve zevk dolu yeni başlangıçlar bizi çağırıyor olacak aşk konularında. Bu videoda aşk konuştuğumuz için dikkate değer birkaç önemli geçişi vurgulamak istiyorum sizler için de. Dediğim gibi bu 18 ayda bir olan bir gezegen etkisi. Haziran'ın ilk 20 gününde ikizler enerjisi tabii ki çok güçlü olacak hayatımızda. Çünkü bir ikizler yeni ayı yaşayacağız ve bu da eski durumlara daha bir farklı perspektiften bakmak demek olacak. Belki bir ilişki içinde oldunuz ve bir şeyler hissettiniz ve kendinizle ilgili yeni bir şey keşfedeceğiniz bir zaman da olabilir bu sizin için. Bu ilişkiyi farklı bir açıdan görmenizi sağlayacak tabii ki. Haziran 1'den 17'sine kadar Venüs ikizlerde çok neşeli bir dünya, böyle şekerci dükkanına girmiş gibi kendimizi hissedeceğiz ve hatta bütün farklı tatları da denemek isteyeceğiz. 17 Haziran'da Venüs tabii ki Yengeç'e geçecek ve bu da sizi daha ayaklarını sağlam basan, ilişkiyi daha bir adım ileriye taşıyacak bir dönemi işaret edecek. Şimdi hep beraber zaten incelemeye başlayacağız. Sevgili Başak Burcu, bu Haziran ayı sizler için çok önemli ve dikkat çekici bir dönem olacak diyebilirim. Eğitim konularına odaklanarak aslında konuya bir başlayabilirsiniz. Ancak 1 ve 3 Haziran arasında Merkür'ün Boğa burcunda olmasıyla birlikte bazı yasal meselelerle ilgilenmeniz gerekebilir bu dönemde. Bu süreçte kariyerinize veya profesyonel hayatınıza dair gelişmeler de çok dikkat çekici olacak zaten hayatınız içerisinde. 3 Haziran'dan 17 Haziran'a kadar Merkür'ün İkizler Burcu'na geçmesi, yani sizin 10. evinize girmesiyle odağınız artık kariyerinizde tamamen olacak. Profesyonel hayatınızda çok önemli gelişmeler evet yaşanabilir. Özellikle Jüpiter'in de İkizler Burcu'na geçişi sizi kariyerinize ve profesyonel ilişkilerinizde daha bir odaklanmanızı sağlayacak sevgili Başaklar. Eğer bekar bir Başaksanız kariyerinizde yoğunlaşmanız veya iş yerinde yeni bir kişiyle tanışma olasılığınız gerçekten bu dönem içerisinde çok yüksek. Çünkü aynı zamanda 10. ev statüyü de belirler. Yani kimliğinizi, de belirleyen bir ev alanıdır. Venüs'ün de burada olması 10. evinizi daha fazla vurgu yapacak tabii ki. Bu nedenle kariyer konularında iyi gidiyor olmanız zaten çok muhtemel. İş yerinden biriyle de flört etme olasılığınız da çok yüksek olacak. Meslektaşlarınızla daha fazla bağlantı kurabilir, profesyonel etkinliklerde tanıştığınız biriyle özellikle romantik ilişkilere geçebilirsiniz. Büyük profesyonel başlangıçlar ve yeni fırsatlar kapınızı çalacak bu Haziran ayında sevgili Başaklar. 12 Haziran ve 17 Haziran'da yönetici gezegeniniz Merkür, Balık burcundaki Satürn'le bir kare açı yapacak. Bu da ilişkilerde sorumlulukları ele almanıza gerektiğini aslında işaret ediyor olabilir. Belki de partneriniz zor bir dönemden geçiyor olabilir veya bu süreçte ona destek olmanız gerekebilir. Bu tarihlerde profesyonel arzularınızı ve bunların ilişkinize nasıl uyduğunu tartışmanız aslında çok önemli olacak. 17 Haziran'da Venüs ve Merkür bir kavuşum yaparak uzlaşma ve sorunları çözme konusunda size gerçekten çok yardımcı olacak. Her ikisinden sonra da Yengeç Burcu'na, yani sizin 11. evinize geçiyor olacaklar. Bu 17 Haziran'dan 2 Temmuz'a kadar Merkür için, 11 Temmuz'a kadar da Venüs için olacak. Bu arkadaşlıklarla ve bunlarla kurduğunuz ağlara odaklanmanızı çok fazlasıyla işaret ediyor olacak. Hatta bir arkadaşınızla belki de bekarsanız flört edebilir veya bir arkadaşınızı yeni bir şekilde kendi yanınızda partner olarak görme olasılığınız da yok, yüksek zaten. 21 Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin 5. evinizde olacak ve 11 Ocak'ta başlayan romantik bir bölümün tamamlanmasını zaten işaret ediyor olacak bu dolunay. Romantizm, zevk veya böyle çocuklarla ilgili konularda bir takım sonlanmalar, değişimler veya dönüşümler bu dolunay getirebilir hayatınıza. Belki de bu dönem mevcut ilişkinizde yeni bir sayfa açmanız ya da yeni bir ilişkiye adım atmanız için yepyeni fırsatlar da olabilir. İlişkiler yani bu dönemde birazcık test olabilecek diyorum. Son olarak 29 Haziran'da Satürn Balık burcunda zaten 7. evinizde retro hareketine başlayacak ve 15 Kasım'a kadar da bu retro hareketi devam edecek. Bu dönemde içsel ilişki testleri, geçmişe dair yansıma, geçmiş zorluklarla başa çıkma çabalarında hayatınıza tabii ki getirebilir. İlişkilerinizi daha böyle derinlemesine değerlendirebilir ve geçmişten gelen özellikle sorunları çözme fırsatı da bulabileceksiniz. Haziran ayı Başak Burcu için hem kariyer hem de aşk hayatında çok önemli gelişmelerin yaşanacağı bir dönem olacak. Bu dönemde ilişkilerinizi ve profesyonel hayatınıza dair dengeleri kurarak geleceğe daha yönelik sağlam adımlar atacaksınız sevgili Başaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.